Seyyareyi kaçırdılar. Seni de tehditle Ayas Paşa'ya yolladılar.
Ne yapıyorsun Barbaros'ta?
Şimdi sana karşı koymayı öğreteceğim. Öğreteceğim ki bir daha seni istemediğim işlere karıştırmasınlar.
Benim için endişelenip kılıç talimi mi yapmaya karar verdin?
Davran.
Ne oluyor?
Savaşıyorlar.
Seni tehdit edenler benden mahir kılıç ustası olmalı.
Senin gibi onlarcasını düşün.
Şüphem kalmadı. Böyle pes etmeye niyetin yok.
Sana hünerlerimi iyice göstereyim ki benim için endişelenmene gerek kalmasın.
Aa, ne oluyor ya burada?
Ne olsun? Başıbozuk amcan kılıç talimi yaptırıyor kadına.
Allah Allah, bu vakitte talim mi olurmuş?
Abim Luna'ya mı aşık? Aşık olsa savaşmazlardı.
Dayı yeter, uykumuzu kaçırdınız.
Gürültüden uyuyamıyoruz ya.
Mihriban geldi. Biz artık gidelim. İyi sabahlar.
Haydi. Uykusu olan yatağına, işi olan işinin başına. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar abi.
Seyyare. Tasalandım ben gayrı kılıçları alınca.
Yani iki kılıcı birden alıp çıkınca, bir de çıkmadan önce kemankeş deyince.
Haklısın tasalanmakta. Yani neticede bak ne yaşanırsa yaşansın. Ne karar verirsen ver, arkandayım kardeşim.
Müslüman olmaya mı karar verdin?
Yo, hayır.
Sahur yemeği seni biraz etkilemiş.
Doğru. Etkilendim. Ama yemekten değil. Barbaros'un o güzel ailesinden. Bazen seni gerçekten anlamıyorum Luna. Hem Barbarossa'ya aşık olduğunu, onu sevdiğini söylüyorsun. Hem de o güzel aileye dert veriyorsun.
Ben Barbarossa'nın ailesine zarar verecek bir şey yapmadım.
Kardeşi Seyyare'yi sen kaçırtmadın mı? Mihriban kim bilir nasıl endişe edip korkmuştur. Neden bunları yapıyorsun Luna? Sen böyle bir insan değilsin.
Bana takdim edilen bir vazife var çünkü.
Vazifen Barbarossa ve ailesini yok etmek mi?
Ya benim ailem ne olacak Marcella?
Kendi ailen için başka aileleri mi yok edeceksin? Görmüyor musun yoksa anlamak mı istemiyorsun? Eninde sonunda Barbarossa ile aran açılacak, karşı karşıya geleceksin. Zeki bir adam. Seni fark edecek. Nereye kadar oyunları oynayacaksın? Bütün o güzel aile yıkılana, ocakları sönene kadar mı? Yapma Luna. Hem kendine hem de Barbarossa'ya ihanet etme.
Ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmiyor benim.
Ama Barbarossa'nın gelir. Git konuş onunla. Anlat her şeyi.